Merhaba arkadaşlar, Keenetic Carrier D S L'de reklamları nasıl engellersiniz? Bu videoda bunu bulacaksınız. Öncelikle yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir yazarak modem arayüzüne erişeceğim. Hemen admin ve parolamı yazıyorum. Modem arayüzüne erişiyorum. Modem arayüzüne eriştikten sonra modeminize bir uygulama yüklemeniz gerekecek. Burada sistem ayarlarına gidiyorsunuz. Bileşen seçeneklerine geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle aşağılara doğru iniyorsunuz. İnternet güvenliği bölümünde arkadaşlar bulut tabanlı içerik filtreleme ve reklam engelleme seçili olmalı. Eğer sizde seçili değilse bunu işaretleyin ve kaydete tıklayın. Bu işlem modeminize gerekli yazılımı yükleyecek. Ayrıca NextDNS ve SafeDNS gibi hizmetler kullanıyorsanız bunları da işaretleyebilirsiniz. Ben NextDNS'i işaretleyeceğim. NextDNS ile ilgili nedir, nasıl kullanılır dair bir videomuz vardı. Ona da buradan ulaşabilirsiniz. Siz NextDNS kullanmıyorsanız bunu işaretlemeyin arkadaşlar. Sadece bulut tabanlı içerik filtreleme ve reklam engellemenin seçili olduğundan emin olun. Güncelleştirmeyi yükleyin. Yapılandırmanızı burada yedekleyebilirsiniz. Ben yedeklemeyi atla diyeceğim hızlı olması için ve onayla diyerek yükleme işlemini başlatıyorum. Bu işlem birkaç dakika sürebilir. Sabırla bekliyorsunuz. Bu aşamada modeminizi kapatmamaya dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Yükleme tamamlandıktan sonra modem kendini yeniden başlatıyor ve arayüze tekrar erişmek için kullanıcı adı ve şifrenizi girmeniz gerekiyor. Öyle bağlantım kesilmiş, hemen yeniden bağlanayım. Bağlanamadı. Tekrar deneyeceğim. Modemin yeniden başlatma işlemi henüz tamamlanmamış olabilir arkadaşlar. Modem benden şu anda uzakta. O yüzden modem üzerinden ışıklarına bakamıyorum. Biraz daha bekleyeceğim. Şu an modemim kendine geldi. Oturumu aç diyorum. Modem arayüzüne eriştim. Şimdi yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Gerekli bileşenleri yükledik. Şu an yapmanız gereken diğer işlem internet güvenliği bölümüne gitmek.
Buradan NextDNS kullanıyorsanız bunu seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben NextDNS'i kullanmayacağım bu sefer. Bu video için genel D N S çözümleyicileri seçeceğim. Burada göreceksiniz AdGuard, CleanBrowsing gibi pek çok hizmet var. Bunlardan birini kullanırsın, kullanabilirsiniz. Bunlardan en popüleri olan AdGuard'ı kullanacağım. Hemen şöyle aşağı doğru iniyorum. Dilerseniz tabii genişlet diyerek daha fazla hizmeti de burada görebilirsiniz. Bakın ev ağı için burada AdGuard seçtim. Varsayılan dedim. Aile koruması seçerseniz bunun içerisinde filtreler de var. Yasaklı girilmemesi gereken erotik sitelere, porno sitelere girişimi buradan da engelleyebilirsiniz. Ben varsayılan sadece reklam engellemeyi seçiyorum. Dilerseniz arkadaşlar cihaz listesinden cihaz seçerek her cihaz için ayrı profili buradan seçebilirsiniz. Yani her kullanıcı için ayrı bir profil seçebilirsiniz. İşte buradaki farklı hizmetleri kullanabilirsiniz. Buradaki hizmetlerin yanında da neler olduğu, hangi amaçlar için kullanıldığı yazıyor. Yandex'in güvenliği hizmeti var. Yandex D N S aile var çocuklar için kullanılan. Yandex D N S standart gibi buradaki hizmetin amacını zaten görebiliyorsunuz. Ben reklam engellemek istediğim için buradan AdGuard seçtim. Bir de Enigma adlı cihazı da deneme olarak böyle bir profil atadım. Bende misafir ağı yok arkadaşlar. Bu böyle kalabilir. Ev ağı kullanıyorum. Şunu ayarladım. Kaydet'e tıkladım. Şu an kablolu ve kablosuz ağıma bağlanan herkes için reklamlar engellenmiş olmalı. Bunu hemen uzmanim nokta net'te test etmek istiyorum. Bakın şu an burada reklamlar görüntülenmiyor arkadaşlar. Eğer sizde reklamlar görüntüleniyorsa yapmanız gereken iki işlem var. Bir, D N S ön belleğini temizlemeniz lazım. Hemen komut sistemine gidiyorsunuz. Ipconfig boşluk slash flush, şurada H'yi unutmuşum. D N S yazıp Enter'a basıyorsunuz. Bu D N S ön belleğinizi temizledi. Ayrıca yapmanız gereken diğer bir işlem var arkadaşlar. Tarayıcının da D N S ön belleğini temizlemeniz lazım. Bunu uzmanim nokta net'te paylaştım. Videonun açıklamasında da bulabilirsiniz. Tarayıcı adres satırına da bunu yapıştırdım ve Clear Host Cache dedim. Böylelikle şu an bunu yaptığımda tarayıcının D N S ön belleğini temizlemiş oldum. Size zaten ilk ayarı yaptığınızda, bu ayarı yaptığınızda ve bir siteye girdiğinizde reklamlar görünmüyorsa bu cache temizleme işlemlerini yapmanıza gerek yok. Reklamlar varsa bu işlemleri yaparsanız reklamlar artık görünmeyecek. Modemde ayarladığınız D N S hizmeti aktif hale gelecektir. Keenetic Carrier D S L'de arkadaşlar reklam engellemeyi bu şekilde yapıyoruz. Dilerseniz bu gelişmiş özelliği, eğer siz de Keenetic Carrier D S L kullanıyorsanız bu gelişmiş özelliği siz de kullanabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.